Kadri'nin Tavuk Günlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkada gördüğümüz piliçlerimize havuç kürü hazırlayacağım. Hayvanlarımızı doğal bir şekilde nasıl besleyebiliriz size onu göstereceğim. Şimdi mutfağımıza geçelim ve işlemimize başlayalım. Havuçlarımızı güzelce rendeledik ve şimdi pay edeceğiz ve tavuklarımızı salacağız.
Geldiler abi. Ay. Abi geldiler abi la.
Ya, ya sakin ol la.
Evet, şu an tavuklarımızı saldık. Rendelemiş olduğumuz havuçları afiyetle yiyecekler. Buradaki asıl amacımız tavuklarımızı organik bir şekilde besleyip hem bağışıklık sistemlerini, hem bağışıklık sistemlerini güçlendirmek hem de organik olarak yetiştirmektir. Bu şekilde hem tavuklarımızın da bağışıklık sistemleri güçlenecek ve hastalıklara karşı korumuş olacaklardır. Almış oldukları vitamin hem sebzelerden hem meyvelerden ve otlardan aldıkları vitamin doğal bir yöntem olarak onlara geri dönecektir. Burada çok güzel hayvanlarımız var. Onları size göstermek isterim. Şurada Türkan paçalı bir yeni yetişen civcivimiz var. Büyüdü, yarka oldu gerçi bunlar. Şurada mavi yumurtlayan paçalı bir yarkamız var. Pilicimiz var. Piliç de diyorlar. Şurada kazlarımız var.
Buradaki yarkalarımızı organik bir şekilde yetiştirip sağlıklı yumurtalar elde etmektir amacımız. Organik olmayan hiçbir şeyi tavuklarımıza yedirmeyeceğiz. Eğer yedirirsek hem hastalanmaları hem de bağışıklık sistemlerinin düşmesini hızlandıracaktır. Her zaman doğal, doğal, doğal diyoruz. Şurada bir paçalı gördüm, bunu daha önce görmemiştim, yeni keşfediyorum. Bu da paçalıymış. Güneş de civcivlerimizin gelişmesinde büyük önem sağlıyor. Gün boyunca güneşin aldıkları vitamin de tavuklarımızın gelişmesine katkı sağlıyor arkadaşlar. Bunu da not olarak düşüyorum. Yeni bu işe başlayanlar için söylüyorum. Civciv, civcivlerin ilk haftalarında güneş gerçekten onlar için çok önemlidir. Bir de tavuklarımızın kendi yumurtalarını haşlayarak onlara yedirirsek hem vitamin almalarını hızlandırır hem de büyümelerini hızlandırırız arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Bundan sonra kanalımda civcivler ve tavuklar üzerine ele ele bu civcivlerin yetiştirip, organik bir şekilde yetiştirip tavuk haline getirip onların yumurtasını elde edene kadar bu videolara devam edeceğim ve sizlere de bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.